Durunca duru burlaştı, burla sıkıntı amına. Bu taraf, bu taraf yola
Tamam.
Allah hepinizden razı olsun.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Nasıl en azından can kaybı olsun.
Ya hani, Tamam, burada araç bırakalım.
Yok, burada bir araç bırakacağız zaten. Burada var.
Buranın aşağısında başkanım aşağıya.
Bir Boyalı'yız burada.
Biz oradan geldik şimdi.
Boyalı'da
Nasıl kaledeki durum? Başkanım kalede teğet geçti köyü yangın. Ama
Hoş geldiniz. Nasılsınız Sayın Kaymakam, iyi misiniz? Geçmiş olsun. Başkanım hoş geldiniz. Bu yangınımızın tek sevindirici tarafı can kaybımızın olmaması. Biz bugün on üç itfaiye aracı, dokuz tankerimiz ve seksen sekiz belediye e, itfaiye daire personelimizle birlikte yangın alanındayız. Şu anda evet yangına soğutma çalışmaları başladı Gördes'te ama Salihli'nin e, Salihli'ye bağlı olan Kale köyüne doğru yangın ilerledi. Çok şükür Kale köyünü de teğet geçen bir yangın oldu. Orada da şu anda can kaybımız yok. Ee, yalnızca alt köylerde on iki tane canlı hayvanımız telef oldu maalesef. Burada zarar gören köylü vatandaşlarımızın hem hayvanlarına hem evlerine e, Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak da, AFAD olarak da, valiliğimiz olarak da gerekli olan e, tüm destekleri vereceğimizden hiçbir vatandaşımızın şüphesi olmasın. Yangınımızın muhtemelen bir sigara izmaritinden çıktığını söylüyor daire başkanımız. Vatandaşlarımıza hem sigara izmaritleri hem de anız, yan, anız yakmaları konusunda ben buradan tekrar uyarmak istiyorum. Çünkü bizim ciğerlerimiz yanıyor. Yarınlara aktaracağımız evet ormanlar bizim yarınlara emanetimiz olmak zorundadır.
Bu yanan yaklaşık iki bin beş yüz dekarlık bir alandan bahsediyoruz. Bu gerçekten telafisi çok zor olacak büyüklüğünde bir alan. Ama tekrardan ağaçlandırma çalışmalarına da soğutmalar bittikten sonra da tekrar başlanacaktır. Ee, ben Manisalı hemşerilerimize tekrardan geçmiş olsun dilemek istiyorum.
Büyükşehir Belediyesi ile birlikte elimizden gelen her türlü yardımı Gördes Belediyesi olarak yaptık. Ferdi Bey'den de teşekkür ederiz. Bugün ikram aracılığı gönderdi. En azından Boyalı Köyü'nde e, faaliyet gösteren arkadaşlara gıda takviyesi yaptık. Bizim kendi halk ekmeğimiz var. Biz de ekmek yardımında bulunduk. Muhtarlarımıza her yedi yirmi dört telefonlarımız açık. Ne zaman ne dilerlerse Orman Dairesi, Büyükşehir, hep birlikte Küçükşehir bu felaketi kapatmaya çalışıyoruz. İnşallah bundan dersler alacağız.